Kuyruğun sıkışınca hemen
Ben harbi. Bak kardeşim.
Başka burada olmaması gereken bir şey var mı?
Sen. Oo!
Efendimiz kanalına hoş geldiniz. üç S ile. Bugün bir konuk değil, iki tane ev sahibimiz var.
Evet.
Evet, kendinizi tanıtın.
Evet arkadaşlar, ben Umut.
Seydin'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Bugün arkadaşlarımızın da bildiği üzere Bilkent Üniversitesi hakkında konuşacağız. Bölümüyle ilgili.
Zaten Seydin'i biz hiç tanımıyoruz. altı yıllık bir geçmişiniz falan yok. Bize e-postayla da ulaştı.
Evet, biz yolda gördük çevirdik. İstersen başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Bilkent hakkında bilgi sahibi olmaya hazır olun arkadaşlar.
Seydin, öncelikle bir sorayım. En başından beri istiyor muydun?
En başından beri yani liseden alıyorsak her şeyi, liseye ilk geldiğimde ben tıp istiyordum. Siz biliyordunuz zaten. Sağlık Bakanı falan olacaktım.
Bilmez miyim?
Sonra işte lisedeki bir biyoloji hocamız sayesinde daha çok böyle aktif bilime merak sardım. Sonra biyolojiyi de sevdirdiği için böyle biyoloji okumayı falan karar vermiştim. Sonra dedim ki böyle bir üniversite varmış, Bilkent. Bir üstten de bir arkadaşım oraya tercih edince. Sonra oraya karar verdim. Ya yaklaşık böyle bir on birinci sınıftan beri falan Bilkent istiyordum.
Peki ama hani seçebileceğin iyi tıp fakülteleri, iyi mühendislikler varken gidip Bilkent moleküler biyoloji ve genetiği nasıl seçmeyi başardın? Yani çevre baskısı çok var sonuçta.
İşte bu yani seçim dönemi, tercih dönemi en büyük sorun buydu zaten.
Evet.
Yani size de gelip anlatıyordum işte ailem tıp okumamı istiyor.
Ne seçeceğim?
Ne seçeceğim işte evdekiler diyor moleküler biyoloji okursan iş bulamazsın, ne yapacaksın?
Biz bayağı evet bayağı tartışıyorduk ya bunu. Sen bayağı zor dönemlerden geçmiş. Klasik zaten o ya.
Oku, garanti elini işini al, sonra istediğini bir daha oku falan diyorlardı. Sonra ben dedim ki hayır.
<laughs> Yap, yapmayacağım.
Hayır dedim.
İmkansız. Sonra yani üniversiteyi de birazcık tanımıştım o ara. Dedim ki burası benim aradığım yer. Sonra bölüm de zaten Türkiye'de değil ama dünyada çok böyle re- revaçta olan bir bölümdü. Türkiye'de neden revaçta olmasın dedim. Seçtim.
Şunu da belirtmek gerek arkadaşlar. Biz tercih döneminde Seydin'in her zaman moleküler biyoloji ve genetik seçmesi yönünde onu dayattık gibi bir şey oldu yani.
Destek olduk diyelim.
Destek olduk çok fazla.
Daha uygun olur.
Aileme, kar- aileme karşı direnişimde yardımcı oldum.
<laughs> Yardımcı olduk. Üçüncü soru.
Neymiş?
Okulun burs imkanları yazıyor kanka. Niye okuyamadın? Şimdi okulun burs imkanları, yani sor kanka.
Dur da bir sorayım. Okulun bursu.
Okulun burs imkanları, bizim okulda yüzde elli burs var, yüzde yüz burs var, bir de kapsamlı burs var.
yüzde yüzün üstünde bir de burs mu
Ee,
<laughs>
var?
evet, kapsamlı burs.
Kapsamlı burs ne lan?
Şöyle şimdi yüzde yüz burslusun, okula para vermiyorsun ama yurda da para vermiyorsun. Ve üstüne para alıyorsun.
Noise. Krallar gibi yaşatıyorlar
Yani
Kanka
seni.
evet, şimdi kapsamlı.
sorması ayıp, sen hangisi? Ha hadi bak. <laughs>
Ha!
En iyi burs benim. Şimdi tek tek hepsini anlatayım. yüzde elli bursta yine okul ücretinin yarısını ödüyorsun. Klasik her üniversitede olduğu gibi. yüzde yüz bursta da okulun ücretini ödemiyorsun ama yurtta kalmak istersen yurda para vermek zorundasın. Bir de kapsamlı bursta, kapsamlı burs almanın şartları ilk on binde tam burslu yerleşmek okula. Yani mesela benim bölümüm on iki binde falan kapattı ben girdiğimde. Ben on, ilk on bin içine girdiğim için
Sen bu arada sıralamanı net olarak söyle insanlar.
yani benim sıralamam tam beş bin dokuz yüz küsür. Yani ilk on binin içinde dediğim gibi. Bu yüzden kapsamlı burs aldım. Kapsamlı bursta da ne oluyor? Ee, yurda para vermiyorum. Yurda para vermeyip bir de üstüne okuldan her ay cep harçlığı alıyorum. Yaklaşık bin iki yüz lira falan. Yani burslar kısaca böyle. yüzde yirmi beş burs falan yok.
Yani mesela on bin birinci olup Bilkent Moleküler Biyoloji ve Genetiğe giren adam kapsamlı burslu sayılmıyor mu?
Sayılmıyor. Arkadaşım o benim. <laughs> Çocuk on bin birinci değil de yani on bin yetmişinci falan alamadı yani.
E, buradan ona selamlar.
Kapsamlı burs alamadı. Yani izlerse.
Seyircinize selam yolluyorum. Burslardan bahsetmişken
Sıradaki soruyu da ben sorayım hemen ışık hızında.
devam edelim istersen.
Evet.
Peki kardeşim, okul sana cep harçlığı veriyor dedik. Bu cepte.
Evet. Evet.
Bunun dışında temel bilim öğrencisi... Bunun dışında temel bilim öğrencisi olarak başka aldığın burslar var mı cukkaladığın, toplat, toplattığın?
Bugüne kadar yoktu ama bu sene şey yapıyorlar. Eskiden ya da hala var da TÜBİTAK'ın e, temel bilim bursu var. Yani fizik, kimya, düz biyoloji, moleküler biyoloji olmayan ve işte arkeoloji, astroloji, işte tarih.
Matematik, fizik.
Aynen. Bunlara işte her ay burs veriyor. İşte sıralamana göre. İşte şu zamana kadar yani bu senenin başına kadar moleküler biyolojiye vermiyorlardı. Artık onlara da veriyorlar. Yani bize de veriyorlar.
Artık TÜBİTAK moleküler biyoloji ve genetiği temel bilim sayıyor herhalde.
Temel bilim olarak sayıyor. Aynen.
Yani senin şimdi bin iki yüz lira okuldan var.
TÜBİTAK'tan da üç bin lira var. Yani iki bin iki yüz falan.
Yani ama Mart'ta sana toplu bir yatım olacak değil mi?
Aynen o, o burs böyle Şubat'ta falan açıklanıyor. Yani bir dönem almıyorsunuz. Sonra bir dönemden sonra bu toplu yatıyor. Yani aynen K Y K gibi toplu yatıyor.
K Y K mantığında.
dört ay falan.
Bereket versin. İyi, güzel.
Yani iyi para.
Bir biz alamıyoruz Umut herhalde. Şu dünyada
Öyle kanka.
Yani biz, bize burs haram. Senin yurdunun bedava olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Peki bu yurtta sana sağlanan imkanlar neler? Bilkent ne sağlıyor öğrencilerine?
Yani yurtta şimdi şöyle bir şey var.
Kaç kişilik odada kalıyorsun, arkadaşlarını seçebiliyor
Bir kere sana okul he,
Temizliği nasıl?
musun falan filan.
okul okul sana iki kişilik oda veriyor her sene. Ee, odaların böyle tipleri var. İşte bazıları pahalı, bazıları ucuz. Ben mesela şu an üç kişilik odada kalıyorum. Bana verilen hakkın altında bir oda ücret olarak. İşte onunla kalabiliyorum. Eğer aynen arkadaşlarımla kalmak istedim.
Senin tercihin bu.
Üç kişi anlaştık, odaya çıktık. Ama mesela daha pahalı bir odayı seçmek istersem işte benim odam diyelim bana iki bin liralık bir hak verdiler. üç bin liralık odaya geçmek istediğim zaman üstündeki miktar veriyorum. Yani bin lira fazla verip üst odaya geçebiliyorum.
Ha.
İyiymiş bu.
Ve bu her dönem işte bana verilen iki bin liralık şey artıyor. Mesela seneye üç bin liralık oda verebilirler gibi. Bir de şöyle bir şey var. Yeni bir yurt yapıldı otel gibi. İşte seksen bir seksen ikinci yurtlar böyle on beş katlı falan böyle otel gibi cidden. Eğer beşinci döneminde beşinci döneminden sonra ortalaman değilse sana orada bedava oda veriyorlar. Ve o odalar şey, mesela bizim odada haftada bir temizlik var. Ortak tuvalet var. İşte haftada bir yatak, iki haftada bir yatak örtüleri değişiyor falan. Orada mesela her gün odan temizleniyor. Saat başı geliyorlar çöpünü topluyorlar. Odanda duş var, tuvalet var.
Üh. O ne oğlum? Beş yıldızlı otel gibi lan.
İyiymiş. Evet işte.
Buzdolabınız var mı?
Küçük bir buzdolabımız var odada.
Peki yurtta şey spor yapabileceğin ne bileyim ortak alan tarzı yerler. Gerçi korona zamanı artık çok kalmadı ama.
Ya yurtta yurtta ortak alanlar kötü ama şey var. Mesela her yurtta mutlaka bir böyle bir televizyonun olduğu bir oda vardır. Ya da böyle bizim yurtta mesela bilardo odası var ama koronadan dolayı kapalı. En alt katta orada bilardo masaları var. İnsanlar girip oynayabiliyor. Normal şartlarda. Aha, evet.
Otel otel yurt çok iyiymiş lan. Şimdi yurtlardan bahsettik. Biraz da bize kampüsü anlat o zaman. Kampüsün imkanları nasıl?
Tamam. Şimdi kampüs böyle çok büyük, ahım şahım bir kampüs değil ama her şey var yani içinde. İlk olarak şundan bahsedeyim. İki tane kampüs var. Bir doğu kampüsü var, bir de merkez kampüs var.
Sen hangisinde okuyorsun?
Ben şu an merkez kampüsteyim ama okula gelen herkes ya da yüzde seksen insan doğuda kalıyor. Doğu kampüste. Çünkü hazırlık orada. Eğer hazırlık okumayıp direkt bölümden başlarsanız da yine orada kalma şansınız var. Çünkü yeni gelen insanlara oraya yerleştiriyorlar yurtlara. Çünkü şey yapıyorlar işte. Oradan böyle ilerledikçe dönemin sana öncelik tanımaya başlıyorlar. Merkezde yurda geçme olayı falan. Ee, yani öyle bir- yaklaşık bir, bir sene doğuda kalma şansınız var.
Bu zaten Umut Koç'ta da vardı bu bildiğim kadarıyla değil mi?
Doğuda
Koç'taki sistemin neredeyse aynısı, evet.
aynen.
Rütbeli olunca daha iyi yerde kalıyorsun.
Aynen. Aynen. Bizde her şey böyle rütbeli olarak şey yapıyor mesela yani. Ders seçimleri falan.
Bilkent As- Askeriye Enstitüsü.
Evet. E doğuda yani eksik olan bir şey yok. Spor salonu var bir tane. İşte bir iki tane kafe var.
Yaklaşık dört tane falan yurt var.
Misafirimize de dolduralım.
Her yere yürüyerek gidebiliyorsunuz herhalde.
Aynen. Yani çok yürümeyi seven bir insansanız da bir on dakikada falan on dakika yürüme mesafesiyle doğu ile merkez arasında da gidebilirsiniz.
Kampüs içinde çok dükkan falan var mı? Kahve, yemek.
Merkez ve kampüste bayağı var. Merkez kampüste yanlış bilmiyorsam iki tane Starbucks var. Bir tane bizi
Vay.
Sak Sakarya'da kaç tane var toplam Starbucks?
sadece üç falan.
Bizde yok, bizim Koç'ta yok lan Starbucks.
Harbi mi? Ama şey vardır.
Yani Batı, Batı kampüsün orada var.
Bizde kahve satan, kahve satan bir yer var kardeşim, sen neyden bahsediyorsun?
Nero var. Nero kafe var.
Biz, hast biz hastanede okuyoruz oğlum.
Sizin kampüsünüz yok.
Evet. Niye yüzüme vurdun ki?
İşte Doğu kampüsü öyle küçük bir yer böyle mahalle gibi. Her yer birbirine yakın. Yemekhane var doğuda. İşte hazırlık okulları falan. Bir de merkezde bayağı büyük işte bütün fakülteler var toplu bir alanda. Onun dışında işte etraflarında hep böyle kafeler falan var. İki tane spor salonu var. Bir tane yurtlara yakın, bir tane de kampüsün tam ortasında. Onun dışında işte ulaşımın dersek de ringler var. Ringlerle işte bedava binebileceğiniz otobüsler, kampüs içine dolaşanlar var. Bir de Ankara'nın içine gidenler var. İşte Tunus Caddesi'ne duran var. Sıhhiye'de giden var. İşte Ankara.
Her türlü imkan sağlanmış.
Aynen. Ulaşımda hiç sıkıntınız yok yani.
Yani Ankara'nın bazı yerlerine ulaşmak o kadar da zor değil Bilkent'te.
Ha, zaten Tunus Caddesi dediğim yer Kızılay'ın üstü. beş dakikalık mesafe. Kızılay'a tak diye gidebiliyorsun yani kolayca. Bedava bir de.
Özel üniversite deyince akıla gelen önemli şeylerden bir tanesi de kulüpler.
Hı hı.
Kulüplerin aktifliği nasıl Bilkent'te?
Şimdi kulüpler deyince ben birazcık yani tecrübeliyim bu konuda. Çünkü aktif olarak kulüpte yer alıyorum. <laughs> Burada
Bilkent.
Bilkent.
bu Ankara şivesi diye dalga geçiyorlar benimle ama yani bu bu Bilkent Ankara şivesi değil, genetiğin geni.
Kim ya? Kim dalga geçiyor? Tanımıyoruz.
Genetik topluluğu mu?
Anladın mı? Evet.
Peki sen bu kulüpte ne olarak aktifsin? Ya ne yapıyorsun tam olarak?
Yani şu an yaklaşık bir haftadır tanıtım alt kolunun yönetim kurulundayım yani. Tanıtım alt kolundayım. Ne yapıyorum? İşte sponsorluk meseleleri, işte düzenlediğimiz etkinliklerin finansmanı, dışarıdan bulunması, tanıtılması, işte Instagram hesapları falan.
E peki akademik kulüpler dışında böyle sosyal olarak ne kulüpler var, neler var?
Şimdi şey var, Quidditch kulübü var. Böyle süpürgenin üstünde koşuyorlar.
Quidditch şey değil miydi lan?
Harry
Harry
Harry Potter'da
Potter'daki aynı top kovalamaca var ya.
Potter'daki değil mi?
süpürgeyle koşuyorlar.
Ha,
Süpürgeyi tutmak ve koşmak zor olmuyor mu oğlum?
Allah Allah.
bilmiyorum ki yani yapıyorlar. Ama böyle yani ben hep böyle biliyordum bu kulübü de. İşte bazı arkadaşlarım falan var içinde şey diyorlar işte dışarıdan göründüğü gibi değil. Taktikler var falan filan diyorlar.
<laughs> İyi, güzel.
Yani şey var yani sosyal olarak Amerikan futbolu var.
Normal futbol vardır.
Normal futbol yok galiba ama basket var.
Basketbol, voleybol.
Voleybol da var. Sonra frisbee takımı var bayağı iyiler.
O zaman akademik kulüplerinizde, sosyal kulüplerinizde üstlerine düşeni yapıyorlar.
Evet.
Yani.
Evet. Ben akademik olanın içindeyim.
Gayet iyi.
Onlar da çok iyi işler yapıyorlar. Bayağı yetkin işler yani.
Peki Seydin. Sayın Bilkent Pazarlama Müdürü beyefendi.
<laughs> Pazarlama müdürü şimdi.
Yok artık. Alım müdürü.
<laughs> Seydin Bey.
Biz biliyoruz. Arkadaşlarımız öğrenecek. Sen korona zamanı okulda bulundun. Hepimizin aksine. Biz hepimiz evlerdeydik. Biz Efendimiz Kralı açtık.
Türkiye'de okul açan iki okuldan biri benim okulum.
Okulda bulundun. Nasıldı korona zamanı okul?
Şimdi korona zamanı okul ilk başta yüz yüze ders yapacağız diye açtılar. Böyle sabah oturumu diye bir şey yaptılar. Böyle sabah, öğlen, akşam, akşam ona kadar ders falan var böyle. Sonra sabah oturumundaki derslere yüz yüze gidebiliyordun. Ama şeydi yani numaranın, okul numaranın son hanesi tekse tek günlerde gidiyorsun mesela. Benim çifti ayın altısı, sekizi, onunda falan gidebiliyordum.
Evet, yüzde elli kapasiteyle çalıştılar okul.
Aynen. İşte böyle geç saatte dersler falan oldu. Yani çok iyi başladılar ama çok iyi devam ettiremediler bence. Hem de bu ülkedeki şeylerin vaka sayısının böyle aniden açıklanması falan. Baktılar dediler ki çok fazla insan hasta. O zaman dediler online'a geçeceğiz dediler sonradan. Ama yine o ara laboratuvar derslerine yüzde gidiyorduk. Ne oldu? Yani okulun yüzde açılmasının tek avantajı sadece işte ilk vizeleri yüzde yaptılar. İşte yurt dışından falan insanlar geldi vize olmaya. Böyle bir saçmalık vardı. Yani biraz öfkeliyim ama yani adamların da yapacak bir şey yok.
Öfkelisin biraz.
Evet, onların da yapacak bir
Sonra işte
Doğru doğru.
şeyleri yok.
belki duyulmuştur şey yaptılar.
Ayna muhabbeti mi?
Evet. Okul bize ayna dağıttı herkese bedava. Yani çekilişsiz kurasız yani anladın mı?
Aslında eğitimini de çok önems- <laughs> önemseyen bir okul.
Evet. Yani ayna sistem sınav ilk, ilk başta insanlar böyle kopya çekemeyeceğiz falan diye bir şey oldu da.
Yani kimsenin...
E adamlar işte kopya çekilmemesi için her şeyi yaptılar ki bence de iyiydi yani.
Zaten kopya çekilmiyor ki kardeşim. Ne kopyası?
Ben de yani çalıştım, anladım, biliyorum konuları falan yani. Şu an bir sıkıntı yok. Zaten adam ne yapsın? Ayna dağıtamasa ikinci web kamerası dağıtacaktı.
Aynayı da işte sınavda kamerada kendini göstersinler diye dağıtmışlar.
Yani.
Onu söyleyelim.
Ya aynayı böyle öyle bir açıyla koyuyorsun ki onun da böyle şeyleri, öğreticileri falan yayınlandı.
Evet, Bilkent cos theta açısıyla koyuyorsun.
Aynen. Cos theta açısıyla koyuyorsun. Senin cos theta böyle radyanlı falan böyle şey göz.
Theta'yı doğru bilince sınav yüz.
Kostepe ne lan?
Peki Seydin, korona zamanı laboratuvara gittiğinden bahsettin.
Hı hı.
Hem korona zamanında hem onun dışındaki zamanlarda okulun laboratuvar imkanları nasıl? Özellikle senin gibi böyle deney, deney yapılacak bir bölümde okurken bu imkanları nasıl buldun?
M B G okuyan bölümde.
Biraz bize anlat.
Şimdi ilk önce korona zamanından önce ben işte sadece kimya laboratuvarına girebildim. Korona kapılmadan. Ondan sonra yani laboratuvarımız bayağı genişti. İşte laboratuvarın dersin şeyinde de bir tane asistan belirliyorsun kendine. İkiniz beraber çalışıyorsunuz sınavda şeyde işte laboratuvarda.
Ee, kimya deneyleri bayağı iyiydi. Sonra bu korona döneminde de işte benim kendi dersim olan genetik dersim lablarına girdim. Onda da işte böyle güzel bir sistemle işte dediler ki ayın şu zamanı şu grup gelecek. Bizi ikiye üçe falan böldüler.
İlk başta sen genetik görmedin. Havuz dersler mi aldın ilk başta?
Ya benim işim birazcık karışık. Ben düzensiz öğrenci olduğum için biraz.
Ha.
Girme kanka şimdi oralara.
Aynen oraya hiç çıkamayız.
O zaman laboratuvarlarda asistanla birebir.
Pardon reis.
Yani asistanlar mesela genetik laboratuvarında benim yaklaşık altı tane de asistanım vardı.
Sen birebir mi takılıyorsun asistanla?
Tabii.
Hayır, asistan geliyor sana anlatıyor, gösteriyor, şunu yapacaksın diyor, yapıyorsun. Sonra diyor ki aferin güzel yaptın, şimdi diyor ben birazcık devam ettireceğim, sonra sana yine vereceğim diye anlatıyor aslında.
Kaç kişilik bir grup anlatıyor böyle?
Mesela yani dört, yok dört kişi.
Biz çünkü bir asistan on beş kişi düştüğümüz için böyle taburede şöyle oturuyoruz yani.
İşte arkadaşlar aslında özel okulların belki de en iyi yanlarından biri bu.
Dört kişi. Evet.
Hocalarla daha böyle sıkı fıkı olabiliyorsunuz.
Yani evet okul, yani özel okulun avantajı işte çok fazla insan var öğretecek ve az insan öğrenecek insan olduğu için birazcık şey oluyor.
Evet.
Daha fazla imkanın oluyor.
Daha fazla ilgi
Hı hı.
Oğlum bu lafları evde çalışıp mı geldin lan?
görebiliyorsun hocalardan.
Seydin iyisin ha.
Oğlum
Aslan!
Peki Seydin.
Sıra bende ya.
Sus soracağım. Sen korona olmasaydı yazın staja gidecektin.
evet.
Bize biraz bu Bilkent'te okumanın staj olarak bir ayrıcalığı var mı? Staj imkanları nasıl? Bunlardan bahset.
Şimdi yani ilk başta staj dediğin zaman zaten bu öğrencinin kendi isteğiyle işte severek ve isteyerek yaptığı bir olay. Ve staja gideceğiniz yeri de kendiniz bulmak zorundasınız. Yani evet.
Yani hiçbir okul sana al burası senin stajın git demez yani. Sen kendin şey yapman.
Yani tıpta oluyor bazen de yani bilim okuyorsanız olmuyor.
Tamam.
Yani hocalara ne yapıyorsun? Mesela ben
Sen boş vakitlerini tıpçılara geçiriyorsun galiba.
evet boş dolu vakitlerimde de geçiyorum. <laughs> Yani staj olayı okulun tek yararı şey olabilir. Yani bir öğrenci bir okulda okuyorsa ve başvurduğun insan bakıp diyorsa ki aa bu okul iyiymiş, o zaman bu çocuk da iyidir. Öyle bir kabul alma şansın oluyor.
Anladım. Okulun etkisi
Aynen.
İs, ismini kullanıyor aslında
büyük yani.
Aynen.
okulun. Ama geri kalan senin kovalamana, senin çabana bağlı.
Yani bir marka değeri var. Aynen. Ben mesela geçen dönem hiç daha genetik hakkında hiçbir ders almamışken yine kulübümüzün yaptığı bir etkinlikte yani bir hocayla birebir diyalog kurdum. Dedim ki hocam işte konunuz çok iyiymiş. Yani ne yapayım, geleyim mi? Sizle beraber çalışayım birazcık yani.
<laughs> Dilendi.
Evet dilen, dilendim. Birazcık şey yaptım yani. O da dedi gel dedi. Yani ayarladık her şeyi. Sonra korona çıktı, gidemedik. Onun çalıştığı üniversitede de kapatmışlar işte üniversite laboratuvarı. O yüzden gidemedik. Ama bu sene de mesela yine şansım yaver gitti. Dedim ki ben bu sene bitki çalışacağım dedim. Yani bitki genetiği üzerine bir şey yapmak istiyorum dedim. Baktım İzmir Yüksek Teknoloji'de bir hoca çalışıyormuş. Yazdım, kabul etti. Yani yine korona olmazsa ona da gideceğim.
İnşallah bu sefer gidersin.
İnşallah.
İnşallah. Korona olmazsa biz de bir yerlere gideceğiz.
Yani, o, onun zaten videoları gelecek. O videoları gelecek de neyse.
Takipte kalın.
Mipoy.
Ne?
<laughs> Meşhur soruyu soruyorum kardeşim. Yurt dışı imkanları nasıl?
Şimdi yurt dışı imkanları stajla bağlantılı biraz. Yine az önce dediğim gibi okulun bir marka değeri olduğu için Bir kere zaten okulun İngilizce öğretim şeyi çok iyi.
yüzde yüz İngilizcesiniz zaten.
Evet, dilin, yani bütün hukuk hariç bütün dersler, bütün bölümler yüzde yüz İngilizce. Ee, yurt dışına çıktığın zaman zaten dil kısmında bir sıkıntın olmuyor. Bir de yurt dışından kabul alma olayı da zaten direkt az önce dediğim gibi bakıyor sana, diyor ki bu Bilkent'ten mezun ya da Bilkent'te okuyor. Diyor ki işte çalışmaya değer bir insan, bir şey katabileceğin bir insan bu. O da bize bir şey katabilir. Karşılıklı çıkar ilişkisi aslında bu staj işleri.
Okula özel program falan var mı yani mesela ne bileyim.
Okula özel programlar direkt Erasmus'lar var. Yine klasik. Ama bu Erasmus işi bizim okulda biraz şey, karmaşık. Yani bizim bölümde mesela bir tane üniversite var. Yok, iki, iki üniversite var bir ülkede. Hollanda'da. Ee, <clears throat> oraya gittiğiniz zaman işte mesela derslerin uyuşmuyor buradakilerle.
Arkadaşlar
Ha.
Çok tercih edilmiyor.
Erasmus, Erasmus için biraz meşakkatli bir yol. Derslerinizi gittiğiniz üniversitedekiyle eşleştirmeniz gerekiyor.
Denk dersler olman olması lazım.
Yoksa bir sene kaybınız oluyor. E, burslu öğrenci de bazen gidemiyor.
Aynen.
Çünkü bir sene kaybı okul karşılayamıyor.
Aynen. Yani o yüzden bizim bölümde çok tercih edilmiyor ama mesela uluslararası ilişkilerde bayağı iyiymiş.
Tabii.
Arkadaşım var, o düşünüyordu falan.
Ya Bilkent'in ne kadar kötü olabilir ama.
Ha, ama şey var, Erasmus Plus var. Mesela diyelim ki yurt dışından staj başvurusunu kabul aldınız. Gidip diyorsunuz ki ben böyle böyle bir başvuru kabulü aldım. İşte şurada, şu üniversitede. Ondan sonra bölümünün asistanına gidiyorsun, işte bu Erasmus işiyle uğraşan asistana. Size o staj için burs sağlıyor. Erasmus Plus'ın olayı o.
Stajla Erasmus'u birleştirip gidiyorsun.
Aynen.
Çok iyi lan. Yapsana.
İşte onu yapmayı düşünüyorum ben bir dahaki sene artık.
Aslan.
Evet.
Birazcık böyle bir staj şeyi alayım.
Helal.
Yani böyle planlarımız var. Ne oldu?
Kayıt olmadığını mı düşündüm ya?
Evet kanka.
Kanka çok... Bu bana sövüyor ya önceki video kahve ben çok kötü olduğunu söyledim.
Güzel bu arada.
Hayır ondan da önceki.
Hı hı. Evet, evet.
Evet ondan da önceki çok kötü olduğunu söyledim. Bana diyor ki kanka içme o zaman.
Bir önceki.
Video boyunca kahve içmedi. Video bitti kahve içiyor. Diyor ki kanka bunu nasıl içtin?
Bu açıklama getirsin.
Yanımızda ciddi bir konuk olmasa Umut. Aramızda da mesafeler olmasa ben yapacağımı bilirdim de. Neyse şey.
Bu stüdyoda neler döndüğünü sadece ben ve Kutay biliyoruz.
Seydin peki. O kadar Burs alıyorsun kardeşim. Peki hayat pahalı mı Ankara'da, Bilkent'in içinde? Hani harcamaların dengeliyor mu burslarını? Nasıl oluyor?
Şimdi Bilkent'in içinde böyle çok gece hayatı seven bir insansanız harcamalarınız çok fazla. Ama mesela Bilkent Ankara'dan daha pahalı.
Özel üniversite.
Yani aynen. Aslında Bilkent'in kendi yemekhanesindeki yemek çoğu yere göre ucuz.
Kaç lira? O genelde bilinen bilgiler ama.
Şu an şu an dokuz yetmiş beş.
Mesela Koç'ta on iki lira şu anda.
Aynen.
dokuz lira olan.
Cerrahpaşa'da üç buçuk lira. <laughs>
Yani dokuz yetmiş beşe gidip dört tabak, yani dört çeşit zaten fix bir yemek çıkıyor her gün.
Peki tabii her zaman yemekhaneden de yemiyorsun.
Aynen. Tabii işte her zaman yemekhaneden yemiyorsan ya yurtların mutfakları var. Orada yemek yapabilirsin.
Ya da işte yemek sepetinden bir şeyler söyleyebilirsin. Yani çok fazla zaten bir iki tane böyle çok sevilen yerler var. Onlar zaten yetiyor sana.
Yemek sepetinin reklamını da yapmadık demeyiz.
Bir de Migros var tabii. Migros'tan da arıyorsun getiriyorlar istediğini.
Getir gibi ha.
<laughs> Aynen.
Yani bir şekilde aslında pahalı, ucuz dengelemeyi başarıyorsun.
Ya ben şahsen aylık bin liraya falan geçiniyorum. Yani yemek yiyorum sadece ama <laughs> başka hiçbir şeyim yok.
İyi.
Sadece yemek yerseniz bin lirayla geçin. Yani aslında u- ucuz da yaşayabilirsin istersen ama çok pahalı da yaşayabilirsin.
Evet. Korona döneminde geçinirsiniz. Evet. Evet.
Ne kadar eğlendiğine, ne kadar harcadığına bağlı.
Yani bu pandemide hiç Ankara'nın merkezine gidemediğimiz için çok bir şey yapılmadı yani. Odamızda oturduk sadece.
Ne kadar gitti odanızda oturarak? bin lira.
Bin lira falan. İşte gelen bursu yiyordum sadece.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Yavaştan bitirelim istersen.
Seydin'cim, evet bitirelim. Videomuza geldiğin için teşekkür etmek isterdim ama beş dakika mesafe geldin. O yüzden ya şaka şaka.
Aynen. Siz geldiğiniz için teşekkürler.
<laughs> İyi ki geldin.
Peki son bir soru sorayım.
Oha, spontane.
Bilkent'e gelecek arkadaşlara tavsiyelerim var mı?
Şimdi Bilkent'e gelecek arkadaşlara en önemli tavsiyem işte insanlarla tanışmaya açık olun.
Gelmeyin. <laughs>
Yani yurt odasında oturup Netflix dizisi izlemeyin.
Evet. Evet. Yani dışarıya çıkın, insanlarla tanışın yani.
Sosyalleşin diyorsun.
Ne bileyim kulüplere katılın. Yani mesela en önemli şey o. Yani bölümünüzle ilgili kulübe katılsanız mesela ne yaparsınız? İşte dersler hakkında bilginiz olur. İşte okulun saçma sapan sistemleriyle ilgili bilgi edinirsiniz. Ya bunların üstesinden nasıl geleceğini anlarsınız. Ya böyle önemli bir şey oluyor mesela. Kimse ilk gelenlerin hiç kimsesi bilmiyor. Onlar nasıl öğreniyor? Bir üstlerine sorarak öğreniyor. Ben de öyleydim mesela. İşte okula ilk geldim, ders alınacak. Bu ders hangi hocadan alınmalı falan filan bunları üstlerine öğrendim.
Tavsiyelerle.
Şu an ben de üst oldum. Alttakilere ben anlatıyorum şu an. Yani böyle işliyor aslında. Öğrenciler arasında böyle bir ilişki var.
Seydin'in açıklama... Ibara. Seydin'in Instagram adresini açıklamaya koyarız.
Eyvah.
Şahsi olarak hani moleküler biyoloji ve genetik
Sorunuz varsa evet.
Bilgi almak isteyen varsa diye.
aynen. Ya da takip etmek isteyen.
Kulübün Instagram'ını da koyacağız.
Ya şimdi söyle lan.
<laughs>
Koç mu daha büyük, Bilkent mi?